Arkadaşlar bugün sizlerle Anima Tycoon oynayacağız. Oo, biraz değişikmiş. Bakugo, Kakashi, Ichigo, Luffy, Sasuke, Saitama, Tanjiro. Hangisini seçelim? Kırmızı olan. Kırmızı en güçlü olan diyorlar genelde bu oyunlarda. Bilmem artık. En güçsüzü de olabilir. Şimdi birilerinden bir silah çalsak olmaz mı? Bunun parası dolupmuş ya zaten. Bu da buraya yapalım. Bu da buraya. Bu da buraya. yetmiş beş. Şöyle Buiwls. Tamam. Carpet. Halı demek. Bu on beş veriyor. Şu otuz veriyor. Da yeniliyor galiba onlara. He, bunların daha çok vermesini sağlıyor. Anladım. Para kaç ki bende? Bayağı çokmuş. Boylar. Ama bu lazer. Benim hiç komşum yok mu be? Bir komşum komşu olsa bari. Şöyle şöyle. Uy, bayağı şey yaptık ama. Ama şuradan girebilirler. Ne yapacağız onu? Bin. Tamam. Bu kon... He, karşı yapıyor. Hmm. Heh, window window. Çıkamayacaksınız. Az önce ben bir de şeyin içinden mi geçtim? Vallahi da öyleydi. Luffy. Silah ne zaman yaparız bilmem. Kaç veriyor? altmış beş güzel.
Para zaten çabuk oluveriyor. Şuna bak. İki dakikacıkta oluyor. Şöyle yapalım. Alalım şunu. Amma da hızlı doluyor ama ha. Bu ne? Hiç anlamadım ya. Ne ki? Hı? üç binlik. Vay. Çekiç yaptım lan. Güzelmiş. Sonra şeye girelim bir paramıza. Dur üç bin olsun. Bu cleaner. Heh. Bak bak bak, bu önemli. Bunu yapalım. Şu yerine seksen veriyor galiba. seksen veriyor evet. Kaç arttırıyorsa yirmi mi arttırıyordur nedir? Tamam şöyle gidelim. Kaç? Oo yetmiş beş. yetmiş beş yerine doksan veriyor. Güzel. Ya bu ortadaki ne işe yarıyor arkadaşlar? Daha hiç anlamadım ya. Bu neyse. Dropper'ımı yapalım. Tamam şimdi. Bu neymiş? Floor. Floor ne? Tavan herhalde. Tavan tavan o. Lan dışarıda savaş mı oluyor? Oyunda biri kalmamış oğlum. <gasps> Oğlum. Oğlum ne? Çok güçlü. Şu mavi yerden geliyor. Ya.
He, o zıplatan şey. Oğlum ya. Bu komik değil ama. Kılıç tek atıyor bildiğin ama. Ne yapıyor benimki sihir? Bir sihir var da hiç onu anlamadım bu maçını. Oğlum. Sopa. Sopa. Bu kaç? Onlu. Bu light. Heh, artık giremeyeceksin. Vay vay. Artık giremeyeceksin. Şimdi giremezsin artık. Merdivenleri yap. Arkadaşlar bir de eğer yüz aboneye gelirsem bir sürü video çekeceğim. Bir günde kaç tane video atayım? on videomu atayım, dokuz videomu atayım. Yoksa arkadaşlar on bir videomu atayım. Ona siz karar vereceksiniz. Çok yoğun bir günüm olacak. Eğer seksen aboneye gelirse, ay yüz aboneye gelirse. yüz aboneye gelmesi gerek arkadaşlar. Abo, yani like atın, abone olun. Ben bir söz tuttum. yüz abonenin olması için bir söz tuttum. Ve bir sürü video çekeceğim artık. Eğer isterseniz yorumlara yazın. En sevdiğiniz oyunlardan çekeyim Roblox'ta. En sevdiğiniz oyunlar. Nelerse onları çekeyim. Duvarları yapalım. Evet. Şimdi. Oğlum yere yapıştım. Dur kız, buna zarar vermeyeceğim.
Gelsene oğlum. Şimdi tamam. Şuraları yaptık. Yaptıysak şöyle gidelim. Oğlum. Abi şunu iki dakika. Kılıç da var. Dur geç şuraya. Arkadaşlar bu ayakkabı çok güzel. Ben seviyorum. Yukarıdan geçiş yaptırıyor size. Şuraya bir geçiş yapalım mesela. Oğlum çok güzel ama. Şöyle bir gidelim. Bak şuraya bir geçiş yapalım. Oo, ayakkabıyı bırakınca şey oluyor. Bir de onun şarjı da var. Şarjı da olabiliyor. Durun bir dolsun arkadaşlar. Şimdi belki dolmuş olabilir. Şuraya bir geçiş yapacağım. Oğlum. Şarjı dolsun onun, ben ne yapacağımı biliyorum. Eve basacağız eve. Oğlum iki dakika önce şeydi ama bu. Yapıyordu vallahi da.
Oğlum hayır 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 ya. Bu istediğim değil. Bu istediğim güç değil. Ben oraya bir gelirim. Seni mahvederim lan. Neyse arkadaş olalım hadi. Oğlum. Ee, yine boş gitti ama boş gitti elim. kırk bin lan oğlum. Ol kırk dokuz bin hatta. Bayağı doldurmuşuz parayı da. Windows duvarları yap. Dur bir dakika. Ben şöyle bir şey istiyorum. Şimdi bu sopa kaç vuruyorsa onu bununla değiştirelim. Ben bir dur ya. Şuraya bir geçiş yapayım hemen. Şuraya saklanacaksın ya. Bu silah yapmış. Açsana bir kapını. Ne bu? Bunlar resmen arkadaş olduk. Arkadaşlar videom bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi seviyorum. Bay bay.